beş litrelik su şişelerinin her birini birinci musluktan altı dakikada, bu altı dakikada, ikinci musluk dört dakikada, üçüncü musluk sekiz dakikada dolduruyor diye söylüyor. Su şişeler, bu şişeler üç musluktan aynı anda doldurulmaya başlatılıyor ve kesintisiz dolum işlemi devam ediyor diyor. Toplam elli iki su şişesi doldurulduğunda en az kaç dakika geçmiştir diye bize soruyor. Şimdi buraya baktığımız zaman kaç dakika geçtiğini bir dakikada hepsi ne kadar dolduruyor diye değerlendirmemiz lazım. Şimdi beş litre ise birinci musluğa bakarsak bir dakikada ne kadar dolduruyordur bu? beş bölü altı litrelik doldurduğunu görmüş oluruz. İkinciye baktığımız zaman ne kadar doldurmuş olur? Toplam beş litre dörde böldüğümüz zaman bu da bir dakikada bu kadar doldurduğunu görürüz. Üçüncüye bakacak olursak aynı işlemi yapmamız gerekiyor burada. Toplam beş var. sekize bölmemiz lazım çünkü sekiz dakikada dolduruyor ve bu kadar litre olmuş olur. elli iki şişe doluyorsa toplam ne kadar e, suyumuz vardır? Toplam su diyelim. elli iki çarpı ne dememiz lazım? Bir tanesinde beş litre varsa bu beş ile çarpacağız. Ne yapar burası? iki yüz altmış yapar. Ne yaparız biz? E, zamanı bulmak için toplam bölü bunları ekleriz. beş bölü altı artı beş bölü dört artı beş bölü ne dememiz lazım? sekiz. Yerine yazalım burada. iki yüz altmış bölü. Bunların paydasını kaçla eşitleyebiliriz? yirmi dört ile. Bunu dört ile. Bunu altı ile. Bunu da kaçla çarpmamız lazım? üç ile. Çarptığımız zaman yirmi artı otuz artı on beş bölü kaç yapmış olur? yirmi dört yapmış olur. Burada ters çevirip çarpacak olursak iki yüz altmış çarpı yirmi dört bölü. Bunları topladığımız zaman kaç yapmış oluyor? elli, altmış beş yapmış oluyor. altmış beş ile iki yüz altmışı sadeleştirirsek kaç kalır? dört. dört kere yirmi dört kaç yapar? doksan altı yapar. Yani cevabımız D şıkkı olmuş olur.